Herkese selamlar. Musti's Fleischwelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel şehrimiz Edirne'nin eşsiz lezzeti olan yaprak ciğerini yapacağım. İncecik, çıtır çıtır kızarmış yaprak ciğer eşsiz bir lezzettir. Yanına mutlaka incecik kesilmiş çiğ soğanla servis yapılır. Üstüne bir iki adet özel olarak kurutulmuş bütün kırmızı biber de koymak iyi olur. Yemeğimizin malzemeleri: zarı temizlenmiş kuzu karaciğeri, un ve tuz. Kızartma için ise zeytinyağı. Dilerseniz yemeğimizin yapılışına geçelim. Burada bir dipnot düşmek istiyorum sizler için. Kuzu ciğerini buzlukta hafif katılaşana kadar bekletirseniz böylece daha ince bir şekilde kesersiniz. Yani şunu demek istiyorum sevgili izleyenler. E, kuzu ciğeri çok e, yumuşak bir organ olduğu için bazı insanlar ince kesemiyor, ellerini kesmesinler diye bu şekilde bir dipnot geçtim. Bilginiz olsun. E, bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben kuzu ciğerimizi yaprak şeklinde yaklaşık yarım santim inceliğinde dilimliyorum. Ben sizler için ekstra zarını almadım. Bunu da sizlere gösterebilmek için e, şu anda ben ciğerimizin zarını alacağım. Hem de bir şekilde bir şekilde bir nevi size bir e, taktiğini göstermek istiyorum. Çok basit. Şuraya elinizin baş parmağınızla şu şekilde, kuzu ciğerin zarı bu arada dananın ciğer zarından daha incedir. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok basit. Parmağımızın iç kısmına dışa doğru yatırıyorsunuz. Almasak olur mu? Olur ama yerken ağzımıza bir rahatsızlık verecektir. Onun için ben şöyle şunları kenara koyuyorum. Bir peçete alayım. Evet. Bu şekilde bir yüzünü aldık. Şimdi diğer yüzünü. Çok basit, çok pratik. Tabi dondurun diyoruz ya ince kesmek için. Ama eğer dondurun, dondurmadan önce bunun zarını almazsanız dolaptan çıkardığınız zarı çıkartamazsınız. O sizi biraz zorlar. Onun için önceden zarını alın, sonra onu dondurucuya atın kısa bir süre. Şimdi ben ciğerimizi ince ince olacak şekilde kesiyorum. Arada bir kanlar çıkacaktır. Hiç önemli değil. Onları elinizde alıp kenarıya alabilirsiniz. Eşit derecede kesmeye çalışın. Çok önemli. İnce bir detay. Ama yemeği yerken ikisini farklı keserseniz e, iyi derecede pişmez. Çünkü kızgın yağda yapacağız. Şu şekilde tel tel oldu gördünüz.
Sizler için yavaş yapıyorum, daha detaylı anlatabilmek için. Evet, ciğerlerimizi kestik ve hazırladık. Unu ve tuzu karıştırıp dilimlediğim ciğerleri bu karışıma buluyorum ve fazla unu sirkeliyorum ama ondan önce ben yağımızı kızdırmak istiyorum. Evet, zeytinyağı kullanıyoruz. Yağımızın kızma esnasında ben ciğerlerimizi unlayacağım. Evet. Tuzumuzu karıştırıyoruz çünkü eşit miktara dağılsın diye. Şu anda ciğerlerimizi içine atıyorum. Evet, kenara alıyorum. Diğer ciğerlerimizi hemen çift elimizle. Ben kızgın yağım, evet yağımız kızdı. Kızgın yağımıza ciğerlerimizi sirkeleyerek atıyorum. Hemen ciğerlerimizi karıştırıyoruz. Evet sevgili izleyenler, ciğerimiz kızardı. Bekletmeden, soğutmadan ben hemen servise alacağım. Bunu da bir kevgir yardımıyla, çünkü hafif yağımı süzdürmem gerekiyor.
Evet sevgili izleyenler, burada sizler için bir kısa dipnot vermek istiyorum. Ciğeri kimyon, pul biber ve kızarmış acı Arnavut biberi ile servis eder iseniz daha güzel bir eşlik edecektir. Evet, hazırladığımız Edirne, Edirne'nin meşhur yaprak ciğerini sizler için yaptım ve şu anda tadıyorum. Kuzu ciğerinin vermiş olduğu o yumuşakımsı kadife tadındaki böyle yumuşaklık o kadar hissedilir ki süper bir lezzet. Herkese afiyet olsun.